Mahalle mitingine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
30 Mart'a kadar sizler gibi buluştuğumuz, görüştüğümüz, elini tuttuğumuz, gözünün içine bakarak sohbet ettiğimiz insanların, Çarşamba halkının teveccühünü kazanırsak, 31 Mart'ta da Cenab-ı Allah nasip ederse Çarşamba Belediye Başkanıyız. O güne çıkıp çıkmamamızın. Ben bu mahalleye 10 yıldır geliyorum. Siyaset yapmak için geldik ama 15 yıldır, yaklaşık 20 yıldır Hacılarçayı köyüne giderken hep bu sokaktan geçtik. Buradaki insanlardan alışveriş yaptık, sohbet ettik. Çoğu arkadaşımız beni, babamı, dayımı, amcamı, dayımın çocuklarını mutlaka tanıyorlar. Çarşamba'da yaşıyoruz. Bu topraklarda doğduk, bu topraklarda öleceğiz. Eğer taşın altına elimizi koymak gerekiyorsa biz eşimizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla bu sorumluluğu aldık. Görevimizin, sorumluluğumuzun zorluğunu biliyoruz. Sırtımızdaki yükü biliyoruz. Hele hele davamıza gönül verenlerin bu görevi bize verirken ne kadar zor şartlarda bize verdiğini çok iyi biliyoruz. Bize güvenenlere, bize dua edenlere neler düşünerek dua ettiklerini çok iyi biliyoruz. Biz o dua edenlerin yüzünü kızartmamak için bugüne kadar, bu ana kadar, bu saniyeye kadar hep çalıştık. Şeftali bahçesinde şeftali tozundan etkilenen çocuklarınızdan biriyiz. Şeftalicinin sorununu da, fındıkçının da, biber üretenin de, domates üretenin de sorununu biliyoruz. Biz Yeşilırmak Mahallesi'nin sorununu en iyi bilenlerdeniz. Bizim rakibimiz Adalet ve Kalkınma Partisi. Hep karşımızda kanalizasyon sorunumuz vardı. Pazar sorunumuz vardı. Siyaset yapanlar çözüm üretmek için sizlere vaatlerde bulundular. Ama bugün aynı sorunlar devam ediyorsa demek ki Yeşilırmak Mahallesi'ne sadece o Yusufoğlu Yarı denilen bölgeye kadar kaldırım yapılmış. Onu yaptılar, ondan da Allah razı olsun. Onu yapmasaydı ırmağa uçan arabalar acaba ne olurdu onu da bilmiyoruz.
Sayın Başkanım, burada göl duruyor, göl. Gördüğüm kaldırımlarda su yağmur yağdığı zaman göl duruyor, göl.
Abicim işte o göldüren kaldırımını yaptıkları yolun altyapısını yapmaya geliyoruz biz. O kaldırımları yıkmaya değil.
Ama Allah 31 Mart'ta bize, bu ekibe, belediye başkanlığını ve belediye meclis üyeliğini nasip ederse biz kimliğimizi bir tarafa bırakıp Çarşamba'nın neresinde hangi sorun varsa, ister Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermiş olsun, ister Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermiş olsun, ama özünde niyeti hayırsa, Çarşamba için oy vermişse sonuna kadar hangi hizmete ihtiyaçları varsa biz orada olacağız. Bizim hedefimizde kin yok, nefret yok. Bu mahallede kanalizasyon sorunu çözülmemişse bu kardeşiniz, inşaat mühendisi kardeşiniz, 12 yıllık belediyecilik işinden gelen kardeşiniz bu işi çözmek için size söz veriyorum. Pazar yeri yapılacaksa bu mahallenin halkı bizim huzurumuza gelmeyecek. Bugün sizin huzurunuzdayız. O günde sizin huzurunuza geleceğiz. Siz nereye, hangi mahallenin hangi caddesine ne istiyorsanız o hizmet sizinle buluşacak. Huzurunuzda söz veriyoruz. Çarşamba'nın mezarlığı olarak benim köyümün sınırında bizim de 2B yasasından yararlanacağımız orman arazisine Çarşamba Belediye Başkanlığı mezarlık getirdi koydu. Güvenliği yok. Çevrilmemiş. Bizim Çarşambalı hemşerimiz Sarıcalı mezarlığı dolu diye o mezarlığa defin işlemini yapıyor. Büyüğünü küçüğünü, vefat etmiş çocuğunu oraya defnediyor. Emin olun. Onlar onu defnederken dualarla defnediyor, peşinde de hemen çitle çeviriyorlar. Çünkü o mezarlıkta hayvanlar geziyor. Ölüye saygısı olmayanın diriye saygısı olur mu? Sizin takdirinize bırakıyorum. Biz hiçbir şeyi yıkmadan yarım kalan hizmetleri devam ettirmek için bu yola çıktık. Sayın Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı seviyor olabilirsiniz. Ona gönül vermiş, hatta oy verecek de olabilirsiniz. Sayın Bahçeli'yi seviyor olabilirsiniz. Sayın Kılıçdaroğlu'nu seviyor olabilirsiniz. Ama bu mahallede ya da oturduğunuz bahçenizin bağınızın olduğu köyde eğer bir sorun yaşarsanız o sorunu çözmek için gittiğiniz o Çarşamba Belediyesi'nin kapısında o çok sevdiğiniz ne başbakanımız, ne genel başkanımız, ne de Sayın Kılıçdaroğlu sizleri beklemeyecek. O kapıda ya şu andaki başkanımız ya da bizler bekleyeceğiz. Takdir sizin, tercih sizin.